Bu atasözleri çok hayatidir. Ben hep gönlümden geçer atasözleriyle ilgili. Atasözlerinin felsefi altyapısı veya arka planı diye bir şey yapayım diye. Şimdi atasözleri iki bakımdan çok önemlidir. Hiç önemsiz, anlamsız bir atasözü olamaz. Büyük kısmı bir hikmeti, bir lüzumluluğu, bir olmazsa olmazı önünüze koyar, faydalı. Bir de bunların üç kağıdı, erdemsizliği, faziletsizliği, kapkaççılığı, ucuzculuğu, tamam mı? Beleşçiliği.
Evet, kolaycılığı falan.
Hatta söyleyelim, yani tamamen ilmi manada söylüyorum. Namussuzluğu teşvik eden, hıyaneti, hainliği teşvik eden kötü olanları vardır. Ama onları hikmetsiz diyemezsin. Şimdi mesela devletin malı deniz, yemeyen domuz.
Evet.
Değil mi? Bu namussuz bir söylemdir. Bu namussuzluğun söylemidir. Ve Kur'an'a göre dinsizliğin söylemidir. İmansızlığın söylemidir. İnsan hakkı ihlalinin, zulmün söylemidir. Çünkü Maun suresi diyor ki, kamunun haklarına tecavüz edenin dini imanı olmaz, namazı niyazı da lanet olur. Diyor mu? Diyor. O zaman devletin malı deniz yemeyen domuz ne demek? Kur'an'a sorduğunuz zaman tersini söylüyor ve domuz kelimesini de aynen bir biçimde kullanarak. Devletin, kamunun malı deniz, yiyenler domuz. Kur'an'ın dediği budur. Ama devletin malı deniz yemeyen domuzu şiar edinmiş bir kitlenin ne menen bir kitle olduğu, ne mal olduğu, akıbetinin ne olacağını buradan çıkarırsın. Yani o da dolaylı yoldan bir hikmettir.
Evet.
Gelen ağam, giden paşam. Bir namussuz söylemde budur.
Gel abi giden paşa.
Tabii.
Yani etliye sütlüye karışmam.
Tabii, tabii. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Evet.
Bu namussuzluğun hakikaten zirvede bir ifadesidir. Siz böyle bir dünya düşünün. Herkes bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor. Böyle bir dünyanın ne olacağını tasavvur edebiliyor musun? Böyle bir dünya yılanların istilasına uğramış, zulmün egemenliğine terk edilmiş, mahvolmuş bir dünya demektir.
Yani
Orada insan olmak, erdemli olmak demek, cehennemde yaşamak demektir.
komşunda yangın varsa ilgisiz kalabilir misin hocam? Yani orada yangın var, siz bana dokunmasın diyorsun.
Bana dokunma, ben yanmıyorum nasıl olsa diyorsun. Yani ilgilendirmez diyorsun.
Bana dokunmaya. Söz gümüşse sükût altındır. Bir namussuzluk deklarasyonu daha. Özellikle aydınların namussuzluğunu bundan daha iyi ifade edecek bir söz bulunamaz. Yani konuşursan yandın. En iyi ihtimalle gümüş alırsın. Ama susarsan altın alırsın.
Orada da bir namussuzluk var.
Namussuzluk deklarasyonu. Şimdi şöyle bir makale en azından yazılabilir. Yazacağım da büyük ihtimalle. Çünkü Türkiye beni buraya itiyor. Namussuzluk deklarasyonu olan atasözleri. Kur'an-ı Kerim niye 100 küsür ayette eski atalarınızın dediklerini akıl süzgecinden geçirmeden kabul etmeyin, ederseniz müşrik olursunuz diyor. Ve mahvolursunuz diyor. 101 tane doğrudan 150 küsür dolaylı bu mesajı veren ayet var Kur'an'da. 101 tanesi doğrudan atalar, aba tabirini kullanarak.
Yani bizim o yerleşik gelmiş, intikal etmiş, geçmişten günümüze birçok atasözüne de öyle süzgeçten geçirmek lazım.
Beyefendi gayet tabii.
Doğru söylüyorsunuz yani.
Bakın şimdi, biz dediğin zaman yani Kur'an-ı Kerim yüzü aşkın ayette atalarınızın, ecdadınızın kabullerine teslim olmayın, onları sorgulayın. Niye diyor? Bunu düşünmek lazım. Bir ayette dese bu bile yeter bizim için. 100 küsür ayet beyefendi.
Burada şöyle bir sonuç çıkarabilir miyiz?
Niçin diyor? Bakın şimdi. Bu ecdatperest şuur altı Allah'ın en büyük düşmanı olan şuur altıdır. Bunun karşıtı hanifliktir. Yani ecdadı sorgulamak demek haniflik. Bunun öncüsü de Hazreti İbrahim'dir. Bütün peygamberler ama ataları onların Hazreti İbrahim'dir. Hanifliğin piri. Şimdi bize bakın, bizim toplumumuza. Deminki atasözlerini gördük. Şaşacak bir şey yok.